9. Modül Güvenli Okul, Okul Güvenliği konumuzun özet seslendirmesine devam ediyoruz. Zor kişilerle iletişim. Zor insanı aynı ortamda bulunduğunda kişide öfke, huzursuzluk, korku, endişe, sıkıntı gibi duygular yaşatan, dinleme, anlama, anlaşma ve uzlaşma konusunda bilgi ve beceri eksikliğinden kaynaklanan sıkıntıların ortaya çıkmasına sebep olan insanlar için kullanılan bir kavramdır. Gelişim psikologları kişiliğimizin temeli ögelerinin çok küçük yaşlarda oluştuğunu söylemektedirler. Aşırı korumacı bir anne babanın çocuğu büyüdüğünde problemlerini başkalarının çözmesini bekleyebilir. Helikopter ebeveyn tutumu ile büyüyen bir çocuk, dünyanın kendi etrafında dönmesi gerektiğine inanabilir. Bunun bir sonucu olarak da tüm diğer insanların kendisinin ilgi ve ihtiyaçlarına cevap vermesi ve her şeyin kendi istek ve arzularına göre şekillenmesi gerektiğine inanabilir. Tüm insan davranışları varlığını sürdürmeye, kişilik bütünlüğünü korumaya dönüktür. Bazı insanlar bunu sağlamak için sağlıklı tutumlar edinirken, bazıları defans mekanizmalarını abartılı olarak sağlıksız ya da patolojik tutum ve davranışlara başvurabilirler. Zor insan tanımına giren kişilerin kategorileri. Zor kişilikleri çeşitli kriterlere göre gruplamak mümkündür. Özellikle kurumsal yapı içinde değerlendirildiklerinde 3 grup insanla karşılaşırız. Bunlar: 1. İnaktif. İnaktif kişiliğin en belirleyici özelliği aşırı uyum davranışı sergilemeleridir. Evet efendim olarak da isimlendirilen bu davranış ve iletişim tarzını sergileyen kişiler kendi görüş ve düşüncelerini ortaya koyamazlar. İnaktifler. 2. Reaktif kişilik. Reaktif kişiliğin en önemli özelliği ise hemen her görüş, düşünce veya öneriye spontane karşı çıkmaları, muhalefet etmeleridir. Ortaya atılan görüş ve öneriyi sorgulamazlar. Üzerinde düşünmezler ve sadece karşı çıkarlar reaktifler. 3. Proaktif insan. Proaktif insan ise en sağlıklı davranış ve sorun çözme yöntemine sahiptir. Proaktif kişi hem sorgular hem çözüm önerir. Yapıcı, uzlaşmacı ve amaca yöneliktir proaktifler.
Diğer bir sınıflamayı insanların sorunlar karşısındaki duruşu bakımından yapabiliriz. 1. Sağlıklı insan. Sağlıklı insan sorunların farkındadır. Sorunu çözmek için gözlenebilir çabalar sergiler. Bu çabaları amaca yönelik uzlaşmacı ve yapıcıdır. 2. Normal insan. Sorunların farkındadır ancak o sorunları çözmek için bir çaba harcamaz. Sorunlarla birlikte yaşamayı seçer. 3. Sağlıksız insan. Sorun çözme karşısında sağlıksız durumlar sergileyen insanların ise en belirleyici özelliği defans yani savunma mekanizmasını sıklıkla kullanmalarıdır. Bu gruba giren insanlar bir sorunla karşılaştıklarında başka insanları veya başka durumları suçlamayı alışkanlık haline getirmişlerdir. Zor insanlarla birlikte yaşamak ve çalışma konusunda yöntem ve öneriler. Zor kişilerle yaşarken yapılması önerilenler edilgen bir şekilde onlara boyun eğme ve davranışlarını onaylamayı değil, etkin bir şekilde onlardan kendimizi korumayı içerir. Her türlü insan karşısında model davranış sergilemek yapılabilecek en doğru davranıştır. Zor kişiler karşısında sergilenmesi gereken iletişim becerisini kısaca özetlemek gerekirse şunlar söylenebilir. Verilmesi gereken mesaj dolaysız, hemen, açık bir şekilde, dürüstlükle ve karşıdakini incitmeden iletilmelidir. Zor insanlarla iletişimi büyük ölçüde imkansız kılan veya sorunu daha da ağırlaştıran tutumlar ise şöyle özetlenebilir. Aynen karşılık verme, problemi ele almak yerine savunmaya geçme, söylenenlerin ne anlama geldiğini dikkate almama, ürkme ve şaşırma, tepkisiz kalma, öfkeden dili tutulma, o anda bir şey düşünememe, zor insanlarla iletişimi büyük ölçüde imkansızlaştıran maddelerdendir. Reaktif, sadece eleştiren ve saldırgan kişilik üzerinden bir örnek vermek gerekirse, bu insanların davranışlarının altında yatan psikolojik altyapısı şöyle analiz edilebilir. Kendilerini enerji küpü sanırlar. Ne var ki bu enerji yapıcı değil yıkıcıdır. Kendilerini güçlü gösterme ihtiyacı duyarlar. Bir tür suçluluk duyarlar. Yalnızlık çekerler. Tehdit altında olduklarını düşünürler. Sıkıntıdan bunalırlar.
Bir başka örneği kötümser yani negatiflerden seçeceğiz. Zor kişilik üzerinden verelim. Bu tür insanlar kötümserlikleri sayesinde kendilerini gelecek başarısızlıklara karşı korumaya çalışır. Nadiren bir işi tamamlamak için öneri getirirler. Sizin getirdiğiniz önerilere de hep olumsuz yaklaşırlar. Temel psikolojik ihtiyaçları güvenliktir. Kendilerinin ortaya koyacakları olası bir başarı bile onları korkutur. Bu iki örnekten yola çıkarak şu çıkarımda bulunabiliriz. İnsanı zor kişi yapan korkudur. Bunun da çözümü insanların özellikle psikolojik olarak güven içinde olduklarını deneyimlemeleri ve bunu uzun bir süre içinde test ederek ikna olmalarıdır. Zor insanı değil, ona yaklaşımımızı değiştirmek en sağlıklı çözümdür. Bu konuda yapılabilecek en önemli tavsiyelerden biri de her türlü olumsuzluk ya da kışkırtma karşısında bile soğukkanlılığını, sakinliğini koruyabilmektir. Kafamızın içinde bir trafik lambası olduğunu düşünerek kışkırtma ve olumsuzluklar karşısında kırmızı ışığı yakarak durmak, sarı ışığı yakarak düşünmek ve seçeneklerimizi görüp değerlendirmek için kendimize verdiğimiz bu sürenin sonunda yeşil ışığı yakarak tepki göstermek hem kendimiz hem de karşımızdaki zor kişilik için en sağlıklı yoldur. Tüm bu önerilerin işe yaramayacağını düşünüyorsanız son olarak şunu tavsiye ediyorum. Zor insanlarla aranıza mesafe koymayı öğrenin. Zor kişilerle araya mesafe koymada uygulanabileceğiniz yöntemler şöyle özetlenebilir. Kırık plak. Dikkatle düşünüp kendinize bir kırık plak cümlesi hazırlayın. Zor kişinize kendisini duyduğunuzu belirtip bu kırık plak cümlesini üst üste tekrarlayın. Örneğin, söylediklerini duydum ve bugün konuşacak durumda değilim. Şimdi ise gitmem gerekiyor gibi.
Konunun içeriğini bırakıp ilişkiyi tanımlama. Zor kişiniz alışılmış davranışları sergilemeye başladığında söylediklerini aldırmayıp yaptığına işaret etmek. Örneğin, konuşmayı bu şekilde sürdürürsek nereye gideceğimize karar veremeyeceğiz. Eski sorunları bir kenara bırakırsak işi daha iyi planlayabiliriz gibi. Ortam değişinceye kadar konuşmaya ara vermek. Karşıdaki kişinin öfkesinin, dırdırının ya da suskunluğunun nedenini tümüyle göz ardı edip konuşmayı ertelemek. Örneğin, gördüğüm kadarıyla şu anda çok öfkelisin. En iyisi bu konuyu öğleden sonra ele alalım gibi. Kendinden emin erteleme. Zor kişinize göstereceğiniz tepki sizin daha sakin ve kafanızın daha duru olduğu bir zamana bırakmak. Örneğin, şu anda bu konuyu konuşmaya hazır değilim gibi. Seslendirme, karşınızdaki kişinin isteğini ve görüşlerini kendi sözlerinizle kısaca özetlemek. Böylece onu dinlediğiniz ve anladığınızı göstermiş olursunuz ve kendi düşündüğünüz şekilde tutum almak. Örneğin, bu konunun sizin için çok önemli olduğunu anlıyorum. Maalesef şimdi işe gitmek zorundayım gibi. Belli başlı zor kişilikler karşısında takınılması gereken tutum ve sergilemesi gereken davranışları aşağıda kısaca değinilecektir. 1. Saldırgan kişiler. Biraz boşalmalarına izin verin. Kibar davranmaya kalkışmayın. Adlarıyla hitap etmek gibi bir yöntemle dikkatlerini çekin. Oturtmaya çalışın. Göz teması kurun. Düşündüklerini etkili ve kendinizden emin bir biçimde ifade edin. Söylediklerini tartışmayın. Sözlerini kesmeyin. Dostça davranmaya hazır olun. 2. Sürekli yakınanlar. Kendinizi sorunluymuş gibi hissetseniz de, sabrınız taşsa da dinleyin. Söylediklerini başka sözcüklerle ve kısa cümlelerle kendisine tekrarlayarak esas söylemek istediklerini saptamaya çalışın.
Görüşlerini o an makul bulsanız bile sakın söylediklerini onaylamayın ya da kendisinden özür dilemeyin. Suçlama, savunma, karşı suçlama kısır döngüsüne düşmeyin. Yorum yapmadan olguları belirtin. Özgün, açık uçlu sorularla kendisini sorunu çözmeye yönlendirin. Hiçbir işe yaramazsa peki sen ne öneriyorsun diye sorun. 3. Suskun tepkisizler. Suskunluğun, tepkisizliğin ne anlama geldiğini yorumlamaya kalkışmayın. Suskunu konuşturmaya çalışın. Açık uçlu sorular sorun. Yanıtı sabırla bekleyin. Sessizliği kendi konuşmalarınızla doldurmaya çalışmayın. Olaylarla veya durumla ilgili kendi yorumunuzu yapın, tekrar açık uçlu sorular sorun. Eğer suskununuz konuşmaya başlarsa yorum yapmadan dinlemeye gayret edin. Suskununuz tepkisiz kalmayı sürdürüyorsa görüşmeyi kesin ve tekrar görüşmek üzere bir zaman belirtin. 4. Kötümserler. Kendinizi ve ekibinizi koruyun. Kötümserlikleriyle sizi de bulaştırabilirler. Geçmişte benzer durumların nasıl başarıyla aşıldığını iyimser ama gerçekçi bir dille anlatın. Değişik seçenekler üzerinde görüşüyorsanız ilk önce en kötü durumda ne olabilir? Bunu siz gündeme getirin. Kötümserin söylediklerini gelecekte aşması gerekebilecek sorunlar olarak görün. Ne yapacağınızı kaçamaklar yapmadan doğrudan ifade ederek kendi başınıza davranmaya da hazır olun. Her şeyi ince eleyip sık dokuyanlara bir kere de kendilerini hazır hissetmeden harekete geçmeyi önerin. 5. Çok bilmişler. Bu kişiler dayanılmaz bir mantık silsilesi ve bilgilerine olan güvenleriyle sizi aptal, beceriksiz konumuna düşüren ve savunmaya zorlayan insanlardır. Bu kişilerle iletişim kurmak için önceden düşüncelerinizi sıraya koymanız ve birlikte ele alacağınız konu ile ilgili hazırlıklar yapmanız gerekiyor. Söylediklerini kabul etmek istemiyorsanız en etkin yöntem soru tekniklerini kullanmaktır. Yapılacak işlerin gözden geçirilmesini sağlamak için ek bilgi vermesini sağlayacak sorulardan yararlanın. Çok bilmişlerin arasında uzman olmadıkları halde uzmanmış gibi konuşan, yarı bilgili hallerinin kısmen farkında olan Aldıkları yarım yamalak bilgileri aceleyle olayın bütünüymüş gibi savunanlar da vardır. Bunlar karşısında doğru olguları sanki başka bir seçenekmiş gibi mümkün olduğu kadar tasvir eder. 9. modülümüz burada sona ermiştir.